Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir kazanç videosu paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız arkadaşlar devam eden airdroplar var. SuperEx borsasının düzenlediği beş E T yani beş dolarlık airdrop devam ediyor. Bitexen'in bir Bitexen her, her referansa bir Bitexen airdrop'u devam ediyor. S X P Coin Market Cap devam ediyor arkadaşlar. Bunlara katılabilirsiniz. CakeDeFi keza devam ediyor airdropları. Bunlara da katılabilirsiniz. İncelemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bugün e, Garanti B B V A'nın düzenlediği müşterileri davet et, arkadaşlarını davet et etkinliği var. Twitter'dan da dün paylaştıkları yakınlarınızı Garanti B B V A Mobil'den müşterimiz olmaları için davet edin. Promosyon kodunu girdiklerinde hem siz hem de davet ettiğiniz kişi yüzer T L kazanın. Detaylara baktığımızda arkadaşlar Garanti B B V A Mobil'den müşterimiz olmak için davet edin. Promosyon kodunu girdiklerinde hem siz hem davet ettiğiniz kişi, kişi yüzer T L kazansın. Davet eden kişi toplamda maksimum beş kişiyi davet edebilir. Yani beş yüz T L'ye kadar ödül kazanabilir. Mobile kayıt olduktan sonra profil ve ayarlar, arkadaşını davet et adımdan promosyon kodunu alabilirsiniz. Arkadaşlar hali hazırda Garanti B B V A müşterisi olanlar sadece davet ederek kişi başı yüz T L kazanabiliyor. Fakat yeni üye olacaklar, yeni kayıt olacaklar, hesap açacaklar. yüz T L kazanıyor ve her referanstan toplamda beş yüz T L kazanabiliyor. beş kişiyle birlikte. Bilgilerde davet eden yüz T L, maksimum beş yüz T L kazanabilir. Davet edilen de yüz T L kazanıyor. Ödül hak kazanmak için davet eden kişi Garanti B B V Mobil'e giriş yaptıktan sonra üst köşede yer alan profil fotoğrafına dokunarak profil ve ayarlar adımına ulaşır. Promosyon kodunu davet edecek kişiyle paylaşır. Davet edilen kişi B B V A Mobil'i indirip müşteri olmak isterim de diyerek temassız müşteri olma teknolojisi müşterimiz olur. Davet edilen kişi Garanti B B V Mobil'e giriş yaptıktan sonra üst kısmına yer alan fotoğrafa dokunarak promosyon kodunu sekiz haneli promosyon kodunu girer ve onaylar. Arkadaşlar promosyon kodunu girmek zorundayız. Referans sistemiyle ödülü veriyor. Ben promosyon kodunu aşağıya paylaşacağım. Siz de nasıl promosyon kodunuzu alacaksınız ondan bahsedeceğim. Ödül tutarları davet edilen kişinin Garanti B B V Mobil'e giriş yap promosyon kodunu girdikten sonra iki hafta içerisinde davet eden ve edilen vadesiz T L hesaplarına aktarılır, aktarılıyor. Arkadaşlar kampanya yedi Nisan'da başlamış. Dün gece itibariyle başladı. Katılmakta fayda var arkadaşlar. Herkes kazanacak bu ödül çünkü. Hesap açıyoruz. B B V Mobil'den hesap açıyoruz. yüz T L kazanıyoruz ve her referanstan yüz T L, toplamda beş yüz T L'ye kadar ödül kazanabiliyoruz. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar?
iOS veya Android platformunda arkadaşlar Garanti B B V A mobil uygulamasını indiriyoruz. Müşteri olmak istiyorum'a tıklıyoruz. B B V A mobili indirip müşterimiz olun kısmına, müşteri olmak istiyorum kısmına tıklayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar masa üstünden anlattığım için BlueStacks üzerinden mobil uygulama indirdim. Biraz geç açılıyor. Bunu mobilden yapacağız zaten. Vadesiz hesap seçeneği işaretli geliyor zaten. Bu tikleri işaretliyoruz. Hemen başla kısmına tıklıyoruz. Bilgilerimizi giriyoruz. Kimliğimizi tanıtıyoruz ve görüntülü görüşüyoruz arkadaşlar. Uygulamada kimlik numaranızı, doğum tarihinizi, telefon numaranızı girdikten sonra sorular soruyor. İşte ne kadar kazanıyorsunuz, ne kadar yatırım yapıyorsunuz, hangi işte çalışıyorsunuz gibi. Ondan sonra sizden kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü ve bir selfie istiyor K Y C onayı için. Daha sonra müşteri hizmetlerine bağlıyor sizleri arkadaşlar. Müşteri hizmetlerine bağlamadan önce sizin hesap numaranızı açmış oluyor ve hesap numarasına bir T L göndermenizi istiyor. bir T L gönderiyorsunuz. Gün içerisinde o bir T L size tekrar iade olacak. Hesap onaylam, onayı için istiyor sizlerden bunu. Arkadaşlar görüntülü görüşme gerçekleşiyor. Konferans gör-, görüşmesi sizden, yani siz olduğunuza dair kimliğinizi yanında, yanınızda bulundurmanızı istiyor. Yüzünüzü göstermenizi istiyor. Daha sonra onaylanıyor. Hesap açılmış oluyor. Peki hesap açılım işlemi yapıldıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar hesabımızı oluşturduk. Garanti Mobil B B V A üzerinden hesabımızı oluşturduk. Ana sayfaya geldik. Sol üstte kişi simgesine tıklıyoruz. Aşağıda promosyon kodu giriş var. Oraya giriyoruz. Size verdiğim promosyon kodunu, aşağı yazacağım promosyon kodunu buraya yazıyoruz ve onaylıyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar tamamlanmış oluyor. Zaten hemen bildirimi geliyor. Ödülleriniz iki hafta içerisinde yansıtılacaktır diye ve her arkadaşınızı davet ettiğinizde kişi başı yüz T L kazanacaksınız diye bildirimi geliyor ekrana. Peki siz nasıl referansınızı paylaşacaksınız arkadaşlarınıza? Aşağıda arkadaşını davet et butonu var.
Arkadaşlar, burada gördüğünüz promosyon kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Aynı şekilde işlemleri yapıp hesap açtıktan sonra kişi başı yüz T L kazanıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir paylaşım, güzel bir ödül. Yani beş dakikada halledebiliyorsunuz işlemlerinizi ve toplamda beş yüz T L kazanabiliyorsunuz ki iki hafta içerisinde yansıtılacak arkadaşlar. Garanti, güvenilir bir banka sonuçta. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Telegram kanalıma katılırsanız da güncel bildirimleri orada paylaşıyorum. Kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.